Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk sarma tarifim var. Şimdi malzemelerini göstereceğim. dört yüz gram kadar bonfilem vardı. Küçük mantarlardan seçtim. Aynı zamanda altı yedi adet de, e, büyük mantarlardan doğradım. Soğan, sarımsak, biber, salça, tereyağı, un, süt ve baharatlar var. Şimdi yaparken de onları size göstereceğim. Öncelikle sarmamızın iç harcını hazırlamamız gerekiyor. Mantarlı bir iç harç olacak. Soğan, sarımsak ve biberi yağ döktüğümüz tavamıza, ısınan tavamıza da diyebiliriz, ekliyoruz. Onları sotelemeye başlıyoruz. Ee, daha sonra burada salça ilave edeceğim. Ee, karabiber, e, kekik, arkasından tuz ilave edip isterseniz biraz da kimyon ekleyebilirsiniz. Etli yemeklere kimyon çok yakışıyor. Salçasını da ilave ettim ve hepsini artık karıştırmış oldum. Biraz soteledikten sonra soğumasını bekleyeceğim. O sırada da artık diğer işlemlere geçmiş olacağız. Şimdi, e, burada tavukları tabii, m, fileto halinde kestik. Arkasından, e, et döveceğiyle birlikte onları inceltmiş oldum. Bazı yerleri fazla incelmiş olabilir. Endişe etmeyin. Sosun içine girdiği zaman zaten onu çekmiş olacak ve toparlanmasına da yardımcı olacak sos. Şimdi koyduktan sonra geniş kısımdan koyarsanız sarmaya daha rahat edersiniz. Sardıktan sonra kürdana ihtiyacımız var. Ben büyük kürdanlardan kullandım ama onlar da büyük geldi. E, ikiye bölüp kullandım. Sivri taraflarını tercih edin. O zaman daha çabuk, e, geçme durumu oluyor. Şimdi artık sardık iki tane. altı yedi adet, e, burada çıkmış oldu benim tavuğumdan. Ve iç harcını da tamamıyla kullanmış oldum. Artma olmadı. Şimdi bu şekilde artık sardım ve daha sonra sosun içinde pişirmeye geçiyorum. Sosun içinde pişirmek için karnıyarık tenceresi ya da, e, tava kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı erittikten sonra bir, e, yemek kaşığı da burada un ilave ediyorum. Daha sonra kavuruyorum ve süt ilave edeceğim ama tabii dökerken kendinizi yakmayın. Çünkü unun içerisine attığınızda sıçrama olabilir. Evet, şimdi döktük ve kestirmeden karıştırmamız gerekiyor. Süt çabuk kesilebilir. Şimdi tavuklarımızı yerleştiriyorum içerisine. Düzenli bir şekilde yerleştiriyorum. Ee, tamamen pürüzsüz olacak diye bir şey yok tavuklarınız burada. Muhtemelen açılabilir. Ama açılmasını eğer engellemek istiyorsanız bazen iki kürdanla da pişirebilirsiniz. Yemek sırasında kürdanları çıkarıp da servis yapabilir ya da kürdanla da servis yapabilirsiniz. Tane karabiber, kişniş ilave ediyorum.
Kişniş kullanmıyorsanız, e, kullanmanızı öneririm. E, zeytin ve tavuk yemeklerine kesinlikle çok yakışıyor diyebilirim. Şimdi üzerinde sosla birlikte kaplıyoruz biraz. Şimdi artık mantarlarını da ilave ediyorum. Böyle küçük mantarlar tercih ederseniz iyi olur. Mantarı yıkamayın, mümkün olduğu kadar silmeye çalışın. Evet, artık pişti ve biraz böyle kaşığın ucuyla köri de ilave edebilirsiniz. Tabii diğer baharatlara göre çok baskın olduğu için köri, o yüzden az ilave etmenizde fayda var. Biraz daha çektireceğim ben onu. Aslında çektirmeye de bilirsiniz sosunu ama ben çektirerek tercih ettim. Biraz daha çektirdikten sonra artık servise hazır hale gelecek. Şimdi gördüğünüz gibi sadece, e, yağ tarafından koydum tabağa ve bir sonraki resimlerde de sosuyla birlikte ilave etmiş oluyorum. Artık yemeğimiz hazır. Servis yapabilirsiniz. Yanına salata da yapabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.